Yardımcılarına baktı. Kontrolleri yaptı. İşaretini aldı. İşte bu dedik. Maç başladı. Hoş geldiniz. Hafta 5 numaraydı. Babacar kaleye direkten döndü. Dördüncü hakeme koştu. Tek top oynadı, iyi pas. Bıldırcın hareketli koşu yoluna atarsa tehlike. Bıldırcın aldı. Bıldırcın girdi. Bıldırcın gidiyor. Kafa! Kaleci! Çok süratli. Bıldırcın aldı. İçeriye girdi. Bıldırcın sıyrılırsa tehlike. Bıldırcın yerde. Penaltı! Penaltı kullanacak. Bıldırcın aktı. Bıldırcın girdi. Bıldırcın yerde kaldı. 21. dakika penaltı oldu. Akabuce geldi, vurdu, attı. Attı, 1-0 oldu. Akabuce attı. İşte gol. Babacar sıyrıldı. Babacar verdi. Yankı ceza sahasında. Yankı ters tarafa. Babacar! Babacar attı. 1-1 oldu. 28. dakika. Babacar. Vardı. Abaka mücadelesi. Free kick. Kritik bir yer. Dışarıda diyor hakem. Dışarıda mı içeride mi? Şükrü. Şimdi Bıldırcın'a çok kritik bir hamle. Bıldırcın yerde. Mikail Sivri oyunu durdurdu. Sarı kart. Bıldırcın koşuyor. Burada yerde kalıyor Bıldırcın. Balde bıraktı. Akabuce. Balde. Balde vuramadı. Gol pozisyonu dışarı. Babacar. Babacar'ın pası, gol pozisyonu, ceza sahası, vuruş direkte patladı. İkinci hamle Babacar aldı. Ünal. Ünal aldı. Ünal hareketli. Ünal. Ünal ara pası. Bayrak kalkmadı. Bıldırcın hareketlendi, şimdi kalktı. Bıldırcın zaten offside olduğunu fark etti. İşte offside anı. Hakan Babacar'a doğru. Ünal vurdu kafayı. Şu ana kadar orta alanın en çalışkan isimlerinden biri. Dokunamadı. Şut şansı Uğur Naci Gök. Sert vurdu ve gol! Yine attı! Yine attı! Uğur Naci Gök. İşte gol. 70. dakika. Mağlubiyetten galibiyete gidiyor. Piro çıkıp çıkmamakta tereddütte kaldı. Babacar gelişine.
Gole bakar mısınız lütfen? Babakar! Babakar attı, türbüne koştu. 35 yaşında, 1.86 boyunda ama Balde oyundan çıktı. Skor 3-1 oldu. İşte gol. Akabuce'nin pası. Ara pası. Topla hareketlendi. Bıldırcın dışarı gönderiyor. Kafayla indirilen top ceza sahası Sertan Kuru Kafa. Elinden kaçırdı kaleci. Top boşta. Adavuce bıraktı. Şimdi Bıldırcın topla buluştu. Akabuje offside. Orta içeriye doğru kafa sekti. Kaleye sert vuruş dışarı. Ve son düdük. Miracle Değirmenlik 1, Cihangir 3 maçın skoru.